Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerden birlikte tekrar haritaları test ediyoruz. Ve bu sefer yaratıcı moddayım. Çünkü neden olmasın? Evet. Ayrıca arkadaşlar bugün babaannemdeyim. Başka bir yerdeyim yani. Seste bir sorun olursa özür dilerim. Bakalım şunlara. Bu ne lan? Kör oldum. Gece görüşü night vision demek de abi. Ama bu körlük vision. Evet. Jetpack. Ana jetpack işe yarıyormuş. Bu işe yarıyormuş. Uçuyor. Neler var? Merak etmedim değil. Evet, çarmı yumurtalar yok. Ve bu kadar. Evet. Iron Golem. Computer. Dın dın. Air tank ne lan? Air hava demek. Tank tank demek. Hava tankı. Ay ne şüpheli güveçmiş be. Vallahi ne şüpheli güveçmiş. Zırh falan da yok. Bari şey takım elbise falan koysaydınız be. Video YouTuber'ım. Alarm. Aa, golem. Vuruyorum. Evet, bu kadar. Computer. Ana buton. Lan? Lan yok oldum. Connecting. Bir de görünmezlik veriyor. Görünmez oluyorum. Uçuyorum. Minecraft yasaklı uçma hileleri. 1. Bu modu yüklüyorsunuz. 2. Jetpack'inizi alıyorsunuz. Uçuyorsunuz. O neydi ya? Arkadaşlar bu arada nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün özellikle bir mutluyum. Bayağı bir abone kazandım bugün. Demir Golem ordusu. Siz de benim düşündüğümü düşünüyorsunuz değil mi? Demir Golem ordusu. Yay! Ben pat çüt tank tuk pata pat çat pat kat tat yol pat pat kat pat. Hadi bir izleyiciye geçek. Haritayı ara bakalım.
Evet. Bu ne lan? Evet, bu sunucu gayet garip bir sunucuymuş. Çıkalım. Evet. Bu kadar en sevmediğim biyom zaten Akasya, oradayız. Çok güzel. Ekran fotoğrafı tekrardan. Havalıydı bura çünkü. Video kabımı öyle yapacağım arkadaşlar. Arada ekran fotoğrafı alıyorum. Görüyoruz zaten. Yine niye girdim buraya bilmiyorum. Hemen yeni haritaya geçelim arkadaşlar. Ve yeni haritamıza geçtik. Moret olsadı. Yani galiba fazla eşya demek. Oy kılıçlara bak. Belki kılıç da var ama diretasyon. Arkadaşlar İngilizce bilen varsa diretasyon ne? Bir yazsanıza. Şunlara bak lan. Ses kısalım. Çok ses var. Açalım biraz daha. Giy şunu. Yok. Ya niye benim komutlarıma izin vermiyorsunuz benim sunucumda lan? Arkadaşlar bu arada isterseniz ben niye bu videoları telefonda çekiyorum veya neden ben bu videoları Xiaomi telefonda çekiyorum da iPhone'da çekmiyorum diye sorular varsa soru cevap çekebilirim. Böyle sorular çok olacak çünkü yakında. Bayağı olacak hatta. Lan komut gözükmüyor. Aha. Yakıştı he. Vallahi yakışmış bana. Lan direksiyon leggings çok güzel. Bunu da giyelim. Ormanda 99 gecedeki geyiğe benzedim. Bu ne? Iron Golem mi? O değil mi lan Iron Golem? Hadi. Gölge. Uçuyor mu Iron Golem 5 saniyede? Ne yapıyor? Süper. Oy yıldız atıyor. Fena nedir yıldızı atıyor. Bir saniye ya bunu arkadaşımız tutarsa nedir <laughs> yıldızı farmın? Hadi bakalım. Bunlar Buster yazıyor. Mr. Buster. Mr. Buster. <laughs> Deneyelim. Bir kılıcı. Arı kılıcı yani. Evet, arı sülalesi, ben kraliçe arınızım lan. Kraliçe değil de kral.
Dın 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 dın. Arkadaşlar yüksek ihtimalle yarın Soul Steel gelecek. Çünkü çok uzun bir süre Minecraft çalacağım artık. Bu şekilde daha fazla izlenebileceğim. Dın dın dın. Çıkalım. Uç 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 uç. Dın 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 dın. Konnichiwa. Konnichiwa. Oğlum bu nasıl bir sunucu? Dun duri dun duri dun duri dun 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 dun. İniyorum. Garip bir olmuş ya. Vallahi çok garip bir olmuş. Hayatımda göreceğim en garip yol hatta. O kadar garip. O ne lan? Ruh feneri. Fener miydi? Meşale miydi? Ateş miydi? Kamp ateşiydi ya. Ruh meşalesi kamp. Ne diyorum lan ben? Vuruyorum tekrar. Niye vuruyorum? Ben de bilmiyorum. Sıkıyorum. Eller karı. Arkadaşlar görüşürüz. Videom bu kadar.